Ahu Barut ben, trend danışmanı, trend eğitmeni ve konuşmacısıyım. Tekstil birlikleriyle, markalarla ve moda okullarıyla çalışıyorum. Bunun haricinde dünyanın dört bir yanından trend forecasting firmalarının Türkiye ve İngiltere marka temsilcisiyim. İşimi sevmemin en büyük sebebi modanın arkasında yatan sebepleri keşfetmek, onları ortaya çıkarmak, modayla örtüşmesini izlemekti. Bunlar arasında sanatı, teknolojiyi, bütün dünyadan olup biten haberleri, kültürel, müzik, sergiler, hepsinin bileşimlerinin modaya yansıdığını, nasıl yansıdığını görmek benim için muhteşem bir yolculuktu. 3 yıldır Londra'dayım. Londra'ya gelmemdeki sebep ise kendimi burada tam modanın merkezinde sürdürülebilirlik kavramı yıllar önce Londra'dan başlamışken bütün bunların arasında bulmak, tüm bu bilgilerden faydalanmak benim için yine inanılmaz değerli bir kavramdı. Sürdürülebilirlik sadece moda değil, hayatın her yanına yansıyan bir kavram. İngiltere'de bunun örneklerini yaşamın içerisinde görmek mümkün. Sanırım İngilizlerin kültürü ve yaşam şekli buna çok uygun ve o yüzden bunu yerinde incelemek benim için gerçekten önemli. Sürdürülebilir modaya geçmeden önce sürdürülebilirlik başlığını kısaca açmak istiyorum. Nedir sürdürülebilirlik? Ham maddeden tüketiciye kadar olan yolculuktaki tüm adımların, tedarik zincirinin transparanlıktan, etik ahlak değerlerinden tutun da insan, kadın, çocuk hakları, cinsiyet ayrımcılığına son verilmesi, çalışma şartlarının iyileştirilmesi, çalışan bireylerin kişisel gelişimlerinin desteklenmesi, kız çocuklarının okutulması, eğitimin bir ömür boyu devam ettirilmesi, sürdürülebilir olması, yaşam üzerinde olan, doğa üzerinde olan tüm maddelerin, ürünlerin yaşam döngüsünün uzatılması, ekolojik sistemleri korumak adına doğaya ve insana saygılı materyaller, malzemeler, kimyasallar tüketilmesi şeklinde kısaca özetleyebilirim.
Sürdürülebilirliğin birçok şartını sağlayan Raeburn markasının doğuşu 2009 yılında kurucusu Chris'in askeri malzemelere olan düşkünlüğünden ve sadece hissiyat, bir içgüdüsel yolla ortaya çıkmış olan bir marka.
Christopher started the brand in 2009, and when he started the brand, he took one of these, which I'll show you. Usually we get people to guess what it is, but it's a parachute.
It's a parachute.
<laughs> It's an amazing material, and Christopher started the brand actually not through an idea to be sustainable, but an idea just through common sense. Like Chris is a big fan of military clothing and textiles, and was looking around for materials to use back in 2009. And because of his love for military garments, he came across this incredible parachute, and he took one of these and turned it into 9 garments, which went on to form his first ever show at London Fashion Week. And then since then, we've always looked at how we can find incredible redundant materials and look at repurposing them. So that's how the business began. And then as we've evolved, we've become known as a sustainable brand, but we like to regard ourselves as a responsible design brand. And that's where our logo comes from, all from the parachute back in 2009. And that's how we started.
You told me in the beginning that you're using the materials, recyclable or upcyclable materials, and also everything in your fashion and everything is almost sustainable, <laughs> right?
Yeah, so everything we make here and that you see in this space is either remade from existing objects or materials, or it's made from recycled materials like recycled polyester, or it's reduced, so organic cottons, or it could be the fact that the material's woven in the UK, it could be that it's produced in the UK, so it's a reduced impact, we only make small numbers. And we've stuck to that really kind of tight ethos of those, we call it those 3 R's, and then Raeburn being the fourth R. And then we stick to that philosophy, and we've been working that way since 2009. And that's why we've maintained that kind of strong internal rule book, if you will.
Teknik malzemeler, hafiflik, zamansızlık, her yönden kullanılabilmesi, bu görmüş olduğunuz paraşütün bir parçası, havacılıkta kullanılan harika bir gece elbisesi olarak düşünebilirsiniz. Veya burada görmüş olduğunuz gibi yine çok şık ama günlük sokakta giyinebileceğiniz bir ceket olarak kullanılabilir.
Bir başka sürdürülebilirlik şartı vardır ki eğitim vermek, müşterinizle, tüketiciyle ilişki kurmak ki Raeburn markası da bunu çok güzel yerine getirenlerden. Transparan olmak kendi değerleri arasında var olduğu için hafta sonları halka açık oluyor bu mağaza ve tur yaptırıyorlar. Nasıl üretildiğini, nereden doğduğunu markanın gelenlere, tura katılanlara anlatıyorlar. Hayatımızda var olan giysiden tutun da tüm eşyalara kadar ne varsa yaşam döngülerini uzatmak hiç bu kadar gündemde olmamıştı. Hem çevreye duyarlılık açısından hem cebimiz açısından her açıdan bütün malzemeleri ikinci el olarak bizim sevmediğimiz, kullanmadığımız, bir kenara attığımız eşyaları bir başkasının hizmetine veya ihtiyacına sunmak çok daha önemli ve kıymetli bir hal aldı. O yüzden şu anda bulunduğumuz Portobello Pazarı gibi birçok yardım kuruluşları veya markalar bunları kendi bünyelerinde ikinci el olarak satışa çıkarmaya başladılar. 2002 yılında kurulmuş olan Bottletop, A'dan Z'ye sustainable olmayı hedefleyen bir şirket olarak kurulmuş. Ve yukarıda görmüş olduğunuz bütün tavandan tutun da 3 boyutlu plastikten, aynı zamanda bütün alüminyum kapaklarından elde edilen örmeye kadar el işçiliği, bütün atık malzemelerin değerlendirilmesi, aynı zamanda okyanuslardan toplanan bütün plastiklerin geri dönüştürülmesi ve 2030 yılına kadar hedeflenen sürdürülebilir şartlarına uygunluk için her bir renge ait bileklikler yapılmış ve her birinin de marka temsilcisi var, ünlülerden oluşan. El işçiliği Hindistan'da veya Brezilya'da yapılıyor. Bütün malzemeler, kullanılan her şey sürdürülebilirlik şartlarını sağlıyor.
My name is Oliver Wayman. I'm co-founder of Bottletop and Together Band, our latest campaign.
So this is British brand.
British brand, exactly.
Yeah, okay.
It's a British brand. It's been built on values of sustainability and social impact.
When did you set it up?
Actually, it was started as the foundation was started in 2002, and then we launched a social enterprise to really push towards building the ethos of what had been created in 2012. And so really the whole idea, the premise, is to create the best sustainable materials.
So, sorry to interrupt you.
Sure.
So you were aware about the sustainability at that period, which is really, really early period.
Really early, yeah, exactly.
Yeah.
Yeah, it was a stage.
So nobody was <laughs> at that.
No one really cared, to be completely honest.
<laughs> Yeah. Congratulations. Yeah.
Yeah, it was strange. We had a moment, we had an initial phase where we thought we were really going to make a big impact when people started looking at organic food, and that first revolution came, but it never really worked at the same speed within fashion.
No.
No.
And what common sense did push you in that way?
It was probably a love for being able to support developing communities. I had spent time in Ghana. My co-founder Cameron had spent time in Uganda, and I think that probably first gave us a good impression as to the overall need that existed, but also what we could do through culture, through music, fashion, art, to help inspire and assist these communities to develop further, but also really showcase the amazing production techniques that exist in these environments and give it a whole new platform.
Perfect.
So there you go. Fully, fully sustainable.
Thank you. <laughs> Thank you so much. <laughs>
Moda kendi içerisinde sürekli tüketim odaklıydı. Ama artık sürdürülebilirlik kavramıyla birlikte modanın şekli, formu değişti. İkinci el sektörü inanılmaz derecede arttı. Etrafta görmüş olduğumuz bütün atık dokulardan, kumaşlardan, eski koleksiyonlardan bütün malzemeleri tekrar yeni koleksiyon oluşturmak için hayatın içerisine adapte ediyoruz. Moda artık elimizde var olanı nasıl değerlendireceğimiz kavramı.